Hiç kendini gün boyu enerjisiz ve halsiz hissettin mi? Hatta normal bir uykudan sonra bile kendini yorgun mu hissediyorsun? Bu aslında vücudunun sana gizli bir uyarısı olabilir. B on iki vitamini, beynin ve sinir sisteminin çalışması için hayati bir enerji kaynağıdır. Eksik olduğunda vücut bunu çeşitli sinyallerle sana gösterir. B on iki eksikliği en çok enerji düşüklüğüyle kendini gösterir. Sabahları yataktan kalkmak zorlaşır, gün içinde konsantrasyonunu kaybedersin ve zihnin sürekli yavaşlamış gibi hissedersin. Basit düşünceleri bile hatırlamak zorlaşır, öğrenme kapasiten azalır ve dikkatini toplamak için ekstra çaba sarf etmek zorunda kalırsın. Hafıza, B on iki eksikliğinin en önemli ve çoğu zaman gözden kaçan alanlarından biridir. Kısa süreli hafızada boşluklar yaşanabilir. Örneğin anahtarını nereye koyduğunu veya az önce ne yaptığını unutmak sıklaşır. Uzun süreli hafızada ise yeni bilgileri öğrenmek ve hatırlamak zorlaşır. Beyindeki sinir hücrelerinin düzgün çalışması için B on iki gereklidir. Eksikliği ise iletişim hatalarını artırır ve beynin yorgun hissetmesine yol açar. B on iki eksikliği sadece zihinsel değil fiziksel belirtilerle de kendini gösterir. Eller ve ayaklarda karıncalanma veya uyuşma, baş dönmesi ve hızlı kalp atışı sık rastlanan sinyallerdendir. Ciltte solgunluk veya ağızda yaralar da bazen ihmal edilen işaretler arasında yer alır. Bu belirtiler vücudun sana dikkat et, enerji kaynağın eksik dediğinin küçük ama önemli göstergeleridir. İyi haberi ise B on iki eksikliğinin çoğu zaman kolayca önlenebilir olmasıdır. B on iki açısından zengin gıdalar tüketmek, örneğin et, yumurta, süt ve yeşil yapraklı sebzeler eksikliğin önüne geçebilir. Ayrıca doktor önerisiyle alınacak takviyeler de eksikliğin hızla telafi edilmesini sağlar. Bu sayede hem enerji seviyen normale döner, hem de hafıza ve bilişsel fonksiyonların iyileşir. Vücudunun sana gönderdiği bu küçük uyarıları ciddiye almak, büyük sağlık sorunlarının önüne geçmenin en basit yoludur. Enerjini geri kazanmak, zihnini açmak ve günlük hayatına daha verimli geçirmek için B on ikiye dikkat et. Unutma, sağlıklı bir beyin ve enerjik bir beden için bu küçük ama hayati vitaminin eksikliği fark edilmeyi bekler. Eğer bu içerik sana faydalı geldiyse videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Hoşça kal.